Ateş mi çekiyor?
Elemanları da çekeceğim değil mi?
Oo şey gitarın da olacak sen gelince çünkü.
Keman olaydı şimdi sen de şeye getirdin.
<laughs> Vallahi.
Oturak alem diye yaptık ya işte. Arka oturak alemi. Osman sen kendini niye çekiyorsun hayatım?
Çekeceğim.
Yani yönetmen olmakla olmuyor. Az da başrol oyuncusu yok.
Gıdıklanıyor mu? Gıdı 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 yapınca.
El salla. Zeynep.
Baş baş. Çok tatlı be maşallah maşallah.
Biber oldu mu acaba ya?
Olmaz abi.
Ama olmuş gibi sanki.
Fazla yakın durma.
Yanacak, arkadan tutuşuyor. Etek tutuştu. Etek yanıyor. Etek arkadan etek yanıyor.
Hayır.
Osman bir izlet lo seni göreceğim diye. Bak görüyor musun?
Selam.
Beyaz çıkıyor lan.
Valla.
He.
Yemin et.
He vallahi.
Ne çıkıyor diyor?
Beyaz çıkıyor.
Beyaz çıkıyor kamerada.
Beyaz. Evet.
Sen çıkmasın.
Tamam yeter. Kapat bakalım izleyeyim ben.